Evet. Şimdi taze taze yumurta almaya gidiyoruz. Tavukların altından taze taze yumurtalar alacağız. İzmir'de cehennem gibi bir sıcak var. Ama dün çok güzeldi, serindi. Çatıya çıktım. Yıldızları seyrettim. Çok güzeldi. Dolunay var bu gece. Herkes dolunayı seyretsin. O kadar güzel bir ay var ki gece yıldızları seyrederek uyumuşum. Burada da incir ağacı. Her taraf yemyeşil. Evet. Bugün cumartesi.